Tek başına takılmayı seviyorum diyorsun şeyde oyunda. Yani bir yere gidip tek başıma otururum işte öyle gocunmam diyorsun.
Evet. Hı hı.
Bir izleyicimiz biraz önce ben dedim ki sormak sorunuz var mı diye şey yaptım.
Hı hı.
Ee, geçen gün İtalya'da gördük bir restorana oturmuş tek tabanca takılıyordu diyor.
Doğru.
<laughs> Ne yapıyordun?
Ya ben öyle es, es, e, tek başıma tek başıma oturmaktan sıkılmam.
Sıkılır mısın öyle şey yapar mısın yani?
Çünkü e, çok kalabalık bir insan değilim. E, ben insanların çok fazla arkadaşı olabileceğine inanmıyorum. Hani böyle vardır ya bazı insanlar, benim kırk tane arkadaşım vardı, altmış tane dostum vardır falan. Benim iki üç tane arkadaşım var ve onların da işi gücü olan insanlar. Programlarımız denk gelmeyince ben ne yapayım, evde mi oturayım, atarım kendimi dışarıya ve kendimi oyalayacak bir şeyler bulurum. O İtalya'daki <laughs> hikaye de öyle bir şeydi. Bir gün evde oturuyordum, dedim ki ya bir İtalya'ya gideyim ben, sıkıldım <laughs> falan dedim.
<laughs> Tek başına mı gittin?
<laughs> Tek başıma gittim ondan sonra.
<laughs>
İşte dostlarımdan birini aradım, dedim ki nerede yemek yiyeyim, şuraya git dedi falan. Sen arar mısın dedim. Ya git işte oraya, sen ben ararım falan. E gittim oturdum ve gerçekten o kadar iyi İtalyanca bilmek isterdim ki o an. Çünkü beni oturtturdukları masa tamamen e, dikdörtgen, e, Roma'da, Trastevere'de.
Nerede oluyor İtalya'da bu? Evet.
E, ön bölümde turistler var, arka bölümde müdavimler var. Beni tam müdavimlerin arasına oturtturdu ve arkamda bir baba filmi oynuyor. Roberto, Immagio, eh, allora, Bergera, o kadar anlamak isterdim ki şahane makara çeviriyorlar. E, yok ama İtalyanca konuşuyorlar. Çok güzeldi ama bir şekilde anladım yani, hissettim onu da. Onlar da hissettiğimi hissetti. Yalnızlığın böyle avantajları vardır.
Türkiye'de çok yapar mısın?
Çok yaparım.
Yazları falan gider misin? Bir yerde oturur musun?
Çok yaparım. Hep yaptığım bir şeydir. Yani yalnız gezmekten e, bunu almam.
Peki bir bunalma oluyor mu ara sıra fotoğraf çektirmek isteyenler? Şimdi cep telefonu çıktı biliyorsun hani.
Ee, evet, bazen oluyor. Ee, ama yani şu da ayıp bir şey. Sen şimdi orada parlaya parlaya otur. <laughs> Ondan sonra gelene de ki ben tatildeyim falan. Öyle bir şey yok. O zaman orada oturmayacaksın. Egelilerin bir lafı var. Evinde deve bakan kapısını dik tutar. Yani olmaz. Hamama giren terler. E, bazen bunaltıcı oluyor ama sen de halk plajına gitme kardeşim ya. Plaja gitmem mesela. <laughs> Ne işim var plajda? Olmaz ama yani yalnız da oturulabilirsin. Ne var ki bunda?
En son beş N bir K konuk olduğunda bir folk muhabbeti geçmişti, hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Ben sana Akdeniz'e uzanıyor musun demiştim ben, sen de.
<laughs> Güzel bir... <laughs> Abi öyle sorulur mu Akdeniz?
Bir izleyici de diyor ki ya şu fokları sorsana yüzüyor muymuş hala diye.
<laughs> Bir şey kalmadı. Şafak atmış. bir Nisan dedim mi fok suya iner.
Öyle mi?
Öyle. Nisan bir dedim mi girerim.
Yani hayatının bir kısmını Kuzey Ege'de geçiriyorsun, bir kısmını İstanbul'da anladığım kadarıyla. Veya turnelerde, yollarda.
Ee, evet yani denizde geçiriyorum büyük kısmını. Kuzey Ege'de işte sevdiğim sularda. Diğer kısmı da sahnede geçiyor. Arada arada ben şeyim yani iki kısmı hazırlanarak geçiriyorum hayatımı. Yani ya sahneye hazırlanarak geçiriyorum hayatımı ya da öbür kısmı hazırlanarak geçiriyorum. Ama yazları beş senedir her yaz film çekiyorum.
Evet.
Yani böyle söyleyince de beni balıkçı <laughs> falan zannedecekler. Hani deniz, Nisan bir hemen gidiyorum denize falan. Hayır, yazın çalışmayı da severim. Yani işimi yapmayı da severim. Yani beş film çektik son beş senede ve bunlar hep yaz filmiydi. Bir tek geçen yaz çalışmadım.
Neden hep yaz filmi ve
E, çünkü kış filmi komedi ve kış resmi belki Woody Allen'a yakışıyor ama bizde olmuyor.
Öyle mi? O yüzden mi bu kadar çok?
Yok, olmuyor. Yani evet, soğuk, soğuk, karanlık, gri, e, mizahla örtüşen bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yoksa bu biraz da dizi sektöründe işte bütün oyuncular genelde dizilerde oynuyor, ara veriyor yazın ve
Evet. Ama onların programları ayarlanıyor bir şekilde Cüneyt. Yani geçen sene de biz kış filmi çektik işte Niyazi Gül Dört Nala. Şebnem o kadar yoğundu ki o yoğunlukta gitti geldi. Bir şekilde ayarlanıyor. Ama yazın çekmek çok daha şey, e, çok daha uygun, çok daha elverişli ve çok daha sıcak oluyor yani. Bir de ben sevdiğim coğrafyalara yazıyorum ki hem <laughs> tatil yapayım hem film çekelim diye.
en güzeli o.
<laughs> Aynen, aynen abi, evet.
Sen eğlenmeden kimse eğlenmiyor aslında. Sahnede de onu görüyorum mesela. En çok seni eğlenirken gördüm ben.
Hayatta
En çok eğlenen sendin ve o enerji de geçiyor insanlara bir şekilde.
aynen. Eğlenmezsen yapılacak bir iş değil. Çok zor yani. İki buçuk saat orada yirmiye yakın şarkı söyle, elli dakika şaka yap. Niye diye sorarsın. Yani neden? Eğlenmek için. Yani bir şekilde bir deşarj, bir resim.
Evet.
Bir de ben hayatta aşktan başka hiçbir şeyi ciddiye almıyorum.
Aşkı ciddiye alıyor musun?
Bir tek aşkı ciddiye alıyorum.
Bak şimdi ciddi konuşmaya başlıyorum.
Evet evet, bir tek aşkı ciddiye alıyorum. Yani e, hayatta bence aşktan daha kıymetli bir şey olmadığı için benim kendi görüşüme göre aşkın tabii halleri var. Yani mizah da bir aşk, şarkı söylemek de bir aşk. O şarkıyı yazan, ilk besteleyen adamın falanca kişiye duyduğu aşkı empatiyle hissedip o şekilde biraz da sana bıçağı sokarak söylemek de bir aşk. Ben aşkın dışında hayatta ciddiye alınması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet. Ben e,
Aşk ve vicdan, bu iki mesele, bu iki kavram benim pusulalarım. Biri kuzey, biri güney.
evet.
Kuzey batı yapayım mı? Karayel'e doğru bir basalım.
Vicdan derken sen şimdi bir yandan da denizde zaman geçiriyorsun bayağı bir.
Evet.
E, şimdi bizim bir ekibimizde Midilli'de, Midilli'ye yolladık.
Hmm.
Genç e, Mina Dilber'le Fatih Öztürk'ü. Onlar da e, işte mültecileri çekiyorlar. E, biraz önce konuştum, diyorlar ki ya bir gün içinde dört tane motor çektik yani. Hani hiçbir şey yapmıyoruz, sahilde duruyoruz. Akın akın insanlar buraya doğru geliyorlar.